Bir anda alev aldı. Dumanlar gökyüzüne yükseldi. Görüntülerin adresi Sidre Mahallesi. Yangın, Sidre Mahallesi 4321 sokak üzerinde bulunan iki katlı müstakil bir evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hamide Hür Atay'a ait evde sobadan çıkan kıvılcımın sıçraması sonucu yangın çıktı.
Sidre Mahallesi 4336 sokak. Hane yangını. İtfaiye ekipleri.
Evden yoğun dumanın yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla birlikte bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yoğun ve uzun süren çalışmalarının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sonucu müstakil ev kullanılamaz hale geldi. Öte yandan çıkan yangında şans eseri yaralananın olmadığı öğrenildi. Ekipler tarafından olayla ilgili inceleme başlatıldı.